Dalga mı geçiyorsun? Onların biraz
Olsun canım. Sen bir konuş.
Hadi be.
Para mı lazım? Şu haydunu değiştireceğiz. 10 dakika ara.
Oyna be enişte.
Yapamam lan.
Yapılacak bir şey yok be enişte.
Çok basit. Hepsi bir cümle.
Oyna istersen. Seni de televizyonda görelim.
Yapma abi. Çocukların diline düşerim.
Ne diline düşeceksin be enişte, hatıra olur. Şöyle karşılıklı oynayacağız ha? Sen de söylesene Şevket abi.
Olur da uzun süre hayırlı bir randevu var.
Canım, yarım saatlik iş.
4'e kadar elini ister Şevket abi.
E oyna bari. Ben işini bozdu, bari düzeltelim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yakın ışıkları da gözünüz oyuncu görsün oyuncu.
Nazım sen mi geldin? Bak ya. Hoş geldin. Bak ya. Böyle gelmene mi gerek vardı? Normal geleydin ya. İrfan hoş geldin ve aleyküm selam. Ve aleyküm selam Nazım. Bugün 7 Kasım 2024 millet.
Hadi Şükrü göreyim seni.
Perşembe akşamındayız. Saat
Tavır çok iyi Şükrü Bey. Gireceğiniz yeri biliyorsunuz. Evet efendim.
10'a 20 var.
Alıyoruz say.
Hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Ve aleyküm selam Yiğit. Biliyorum ekran biraz tuhaf görünüyor böyle sisli puslu. Ruhlar alemi gibi. İdare edeceksiniz. İyiyim İrfan, sen nasılsın? İyi misin?
Bitti mi?
Hayır, bir dakika.
Geç kalıyoruz ama.
Şükrü Bey'i tek alalım. Daha yakın.
Niye böyle oldu bu ekran böyle gözüktü? Gülcüm hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Nasılsın Gül?
Beylerinize.
Efendim İrfan nasılsın? Nazım nasılsın görüşmeyeli bakayım. Kardeşim benim.
Salih, çok duamı alırsın sayın abicim diyecek. Anlamadım efendim. Salih çok duamı alırsın sayın abicim diyecek. Evet efendim.
Dondunuz mu siz? Sanki bir dondunuz gibi geldi bana ama.
Çok duamı alırsın sayın abi.
<laughs> İyisin iyisin. İyi olduk falan değil. İyisin.
Çok duamı alırsın sayın abi.
İnşallah Yiğit olursun. Sen olursun sen. Yiğit böyle şeyler, böyle düzgün şeyler mi konuşsan acaba Yiğit? Bugün de ban yiyeceksin de o yüzden. Ha Yiğit. Çoluk çocuk muhabbeti yapma diyorum ya sana Yiğit. Ya susarak dinle. Gülcüm elhamdülillah iyiyim. Yoksa Yiğit seni susturacağım ha, haberin olsun da yani sonra niye beni susturdun deme. <laughs> Abuk subuk muhabbetine dayanamıyorum çünkü. Yiğit. Hoş geldin Zübeyde. Daha toparlanamadınız. 3 dakika oldu. Kim kazandı Zübeyde? Aa pardon. Bir saniye. Hı, tamamız şimdi. Tamam. E kim kazandı? Söyle bakayım. Galatasaray kaybettiyse bizim bütün chat sıkıntıdadır şimdi. Hı.
Yapmadıkları o iş kalmıştı.
Kaç kaç?
Böylece babam
Zübeyde durum kaç kaç?
amcam o günü hiç unutamaz. İşlemden merakla bekliyor.
Nasıl kazandı? İlk yarı yeni bitti dedin ya. 3-1. İlk yarı. İlk yarı 3-1. Bayağı iyi başlamış. <laughs> Galatasaray bayağı iyi başlamış. Banlarım Yiğit. Abuk subuk konuşursan banlarım yani. Çoluk çocuk muhabbeti istemiyorum. Söyledim sana da. Herkese söyledim, hepinize. Aynı şeyi 40 kere yazarsan banlarım Yiğit. Ya da uslu durursun. Dilek dostum hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Evet biraz geç açıldı. <laughs> Vardı bir sebebim. Dilek. Ama bak geç açılınca buradasın. <laughs> Zübeyde güle güle. Hoşça kal. <laughs> Şimdi Yuan'a seslensem acaba eve varmış mıdır? Artık seslenemiyorum Yuan'a.
Yohan, <laughs> yine de sesleneceğim sana. Her neredeysen bana cevap ver. Eve vardın mı?
Bak annem ne yazmış. Okudum, babam gelmeden yok ederim. Ben içmem. Ben de içmem. Sen içeceksin. Niyeymiş? Süt gelişme için gelişme. Senin gelişme için
Oo diyor Nazım, hoş geldin. Gelmene sevindim gerçekten.
Babacığım.
Nasılsın diyor dostum.
Geldim kızım.
Duydun mu Nazım?
Ne bileyim ben. Ne yaparsın? Çok şımardın sen.
Ne oluyor çocuklar?
Bu sütünü içmiyor baba.
Ali?
O da içmiyor baba.
Şikayet Böyle bildiğiniz şikayet, evet.
<laughs> O da maç seyrediyormuş. Tu.
Şikayet değil baba.
Ya Nazım rahat dur da Dilek dostuma cevap ver. Nasılsın diyor sana.
Sütler içilecek.
Kara kedi biraz şey oldu ama anlamlı o. <laughs> Kara kedi anlamlı oldu.
Hadi çocuklar düşünün.
Bak ne demiştim, bak o ne yazdı. Amin. <laughs> Amin.
Babalar ne içer ne yapar önemli değil.
Haksızlık ediyorsun baba. Bak her şeyimizi hazırlayıp gidiyor.
Öyle mi? Ütüsüz gömlek giymeye başladık bak.
Çıkar baba, 2 dakikada ütülerim sana.
İstemem, sağ ol sağ ol. Siz okula geç kaldınız.
Dilek sen bugün çocuk duruyor mu yani?
Annem bizi bir gün böyle
Bir sorun çıkarmadı herhalde bugün. <laughs> Bugün.
Büyük eğitimi.
Uyudu mu yoksa?
Yerine.
Bir mucize gerçekleşti ve uyudu mu?
Aman çok komik. Ne var bunda?
Sessizsiniz bugün. Bir de senin profil fotoğrafın değişmiş bugün. Fark etmedim zannetme. Ne koydun oraya?
Annem çok mu erken gitti baba?
Köye geçtin.
Evet, 6.30'da ne varsa. Çiçekçiler kraliçesi.
Köydesin şimdi.
Baba vallahi sen onu kıskanıyorsun.
E niye söylemedin dün ben köye geçeceğim diye?
Çok başarı kazanmışsın
Aha, çok biliyorsunuz hanımefendi.
Yalan mı? Tüm erkekler aynı.
Tüm kadınlar da böyle. Sizin gibi.
Bu ne, sizin köy mü? Profil fotoğrafındaki ne?
Bana laf yetiştireceğinize içseniz iyi olur.
Göremiyorum ama.
Peki baba, tamam.
Benim de haberim yoktu. Ani oldu.
Kendi evinizde kimisini
Kalacak mısın köyde? Kaç gün oradasın?
Ay ekran ne kadar kötü görünüyor bugün ya. <laughs>
Abim geldi.
Daha gelmedi abla.
Bak benimle böyle abla yenge diye konuşma hiç hoşlanmam.
Peki Nazan Hanım.
Hadi adama yardım et.
Hatice hoş geldin ve aleykümselam. 10 gün boyunca buradayım ve sizlerle.
Ne isterler şu patrondan anlamam. Gelen tekneler giden tekneler.
E bunu daha önce söyleseydin ya, Dilek de olsun.
Günaydın.
Günaydın efendim.
İyiyim Hatice, sen nasılsın?
Bildiniz mi efendim?
Vallahi koşuşturmaktan birbirimize göremiyoruz.
Bilmiyorum Ayşe.
Çiçekçi dükkanımız var biliyorsunuz.
Evet. Hanımefendiyi görüyorum. Sabahları erkenden çıkıyor.
Bakalım bugünlerde kendisiyle görüşme olanağı çıkar.
Aman gecikmeyelim. İyice sıcaklar bastırmadan halledelim şu işi.
Cafer! Cafer!
Sabah sabah çok battı gözüme be adam. Buyurun.
Mr. Duck hoş geldin.
Olmaz şimdi olmaz.
Teşekkürler abla, ben de iyiyim. Abim arkadaşlarıyla maç izliyor. Ben de telefonu aldım. Hadi gözün aydın.
Evladım konuş, konuş.
Ne oldu?
Ay siz ne kadar meraklısınız yahu hepiniz. Ne kadar meraklısınız yahu.
Hay Allah, bir dakika bir
Böyle şeyler yazmayın. Utandırmayın insanı. Çok ayıp.
Bir de vizite kağıdı alayım yanıma.
Çabuk ol Sabri.
Yok boş ver, aman Nazım aman.
Altında fotoğraf da alayım yanıma.
<laughs> Sen bana yap, Dile'ye yap esprilerini. Nerede yaşadığımı tahmin et diyor ya. Ben ne bileyim nerede yaşıyorsun? Hoş geldin Batu. İyi akşamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim diyorum. Balıkesir'de diyor Dilek. Ayşe kim diyor. Hatice hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok hakkında. Batu hoş geldin diyor Hatice. Hatice senin profil fotoğrafındaki ne peki? Boş ver Ayşe aldırma <laughs> diyor. İyi de Dilek bana demen lazım onu. Bana demen lazım. Ona niye <laughs> diyorsun? Bana gelmiş diyor ki hadi tahmin et ben nerede yaşıyorum. Hiç ilgilenmiyorum Ayşe. <laughs> Nerede yaşıyorsan yaşıyorsun yani. Niye tahmin edeyim? Hoş geldin Rose.
Kalp abla ama yarım kalp. Hatice hani şu eski kolyeler olurdu ya böyle yarısı sende yarısı sevgilinde falan. Öyle bir şey mi?
Ya.
Hoş buldum. Hatice nasılsın diyor. Dilek'inki çok güzel. Işıl ne var Dilek'inkine şeyde fotoğrafta? Sordum Dilek'e söylemedi. Sordum Sarı Çiçeğe profil fotoğrafında ne var diye. <laughs> Söylemiyordu bana. Ne var siz söyleyin. <laughs> Nazım diyor ki buna da espri yapamıyorum. Ayşe'ye de yapmıyorum. <laughs> Kimseye yapmıyorum artık. Yahu o ikisinde problem vardı Nazım. Allah Allah sanki sen onların isimlerini değiştirmediğin müddetçe herkese yap espri yahu. Yok neyse vazgeçtim. Benle Dilek'e yap. Ben kendim çektim. Bugün diyor Dilek. Yaprak var diyor Işıl. Bence çok güzel diyor. WhatsApp'ta paylaştım diyor Dilek.
Kilolayan Kasım'a özel kampanyası seni bekliyor.
Ankara, İstanbul.
Yüzlerce marka binlerce üründeki bugüne özel fırsatı kaçırma.
Ya gerçekten cevaplıyor musunuz ya Ayşe'nin sorusunu? Gerçek misiniz? Yok yok. Hayır Nazım değil değil. Değil değil yok. Onlar o değil. Onu ben <laughs> Onu ben nefes alışından tanıyorum artık. O değil. İyi bakalım işler nasıl Batu diyor. Hayat çok güzel gidiyor diyor Dilek. Maşallah deyin kardeşime. <laughs> Nazar değmesin. İyiyim Roz. Sağ ol. Sen nasılsın? Aa durun şöyle biraz yaklaştırayım bakayım ne olacak. Açı falan değiştireyim. Donuk bu ekran yahu. Hadi canım, ekran donuk. Ondan. Duydunuz mu beni? Ekran donuk millet. Ya şimdi anladım neden öyle olduğunu. Ekran donuk. Fotoğraf karesi şeklinde kalmış çünkü. Ben de diyorum ki ekran neden böyle puslu, buğulu, sisli görünüyor? Meğerse fotoğraf karesi gibi donmuş kalmış. Nasibiniz böyleymiş, ne yapayım? Işıl söylemem diyor Dilek.
Neyi söylemezsin? Nazım diyor ki evet Rose buradayım. Neyi söylemezsin? Bir şey mi sordu sana? Of sorma ya, vallahi delirtecek beni bu telefon. Gene donmuş da ben de zannediyorum öyle yansıyor. Kapatsam şimdi, yeniden yayın açsam siz yolu bulup gelemezsiniz. <laughs> Her donup kapatıp yayın açtığımda yolu bulup gelemiyorsunuzdu. Kalıyorsunuz yollarda. Dilek beni neden görmüyor? Dilek sen Hatice'yi görmüyor musun şimdi? Hadi canım artık. Dilek. Yok canım görüyordur seni, nasıl gör... Bir dakika. Evet seni gördüğüne dair de bir emare bir şey vermemiş. Dilek duyuyorsan bir cevap ver. Hatice'yi görüyor musun? <laughs> Yine başladık, görüyor musun? Görmüyor musun? Yok. Allah Allah. Allah Allah ya. Arkadaşlar şu an çıkış yapacağım. Tekrar açacağım yayını. Lütfen çok rica ediyorum. Allah rızası için yolu bulup gelin, olur mu? Mecburum buna. Hem birbirinizi görmüyorsunuz. Hem ekran dondu. Muhtemelen biraz sonra ses donacak. Lütfen <laughs> çok rica ediyorum. Yolu bulup gelin. Tamam mı? Duyuyor musunuz? Hiç cevap da <laughs> vermiyorlardı. Hatice bende bayağıdır görünmüyor diyor Dilek. Allah Allah. Niye söylemedin daha önce? <laughs> Tamam diyor Nazım. Hatice senin başka bir hesabın varsa ondan gelsene bakalım seni görüyor mu? Seni görebiliyor mu? Bu telefon artık bana eziyet <laughs> yemin ediyorum. Dur bakayım. Bende gözüküyor ama diyor. Bak Hatice seni görüyor, sen onu göremiyorsun. Test ediliyorum, sınanıyorum şu anda. Çıldırayım diye. Yapayım mı? Yayını yenileyim mi? Kapatıp yeni yayın açayım mı? Ne diyorsunuz? Bakın birbirinizi de görmüyorsunuz. Duyuyor musunuz <laughs> beni? Millet, cemaat. Yapmaz, hayır yap diyor. O kendisi söyledi Hatice bende gözükmüyor diye. Öyle bir şey yapsa söyler mi bunu?
Öyle bir şey yapsa Hatice bende görünmüyor demez ki. Bak diyor ki Hatice'yi görsem diyor neden selam vermeyeyim? Ben görüyorum ama sen bilirsin. Ekran da dondu ya. Ekran da dondu. E ne yapacağız şimdi? Kalalım mı? Yeniden mi açalım? Bu pek iyi olmadı böyle. Efendim 1905 hoş geldin. Bora hoş geldin. Bora geldi değil mi yukarıda? Ortalık bir karıştı. Dokuzuncu beğeni benden diyor Bora ama ekran gidik. Ben diyor Hatice'yi severim da diyor Dilek. E biliyorum sevdiğini. Kapat geri gel abla diyor. Evet Hatice bu delirdi. Bir saniye bekleyin beni. Burada kalın. Açtığımda burada olun. Ona göre <laughs> bak. Tazeleyeceğim bu gidik.